Bir uzman görüşü alalım bir kez daha. Bu kez telefon attığımızda Gazi Üniversitesi Deprem Araştırmaları Merkezi Müdürü Profesör Doktor Abdülsamet Arslan var. Sayın Arslan, hoş geldiniz NTV yayınına.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Geçmiş olsun diyelim tüm izleyenlerimize.
Çok teşekkür ederim.
Korkuttu bizi de. Yani burada bir 15 saniyelik bir sarsıntı yaşadık. Elde veriler de var artık. Bilgiler de düştü. Ne söylüyor bu sarsıntı bize?
Efendim bu aslına bakarsanız haber değeri dahi taşımayacak bir depremdir diyeceğim ama konu tabii İstanbul olunca bir de İstanbul'un ve Türkiye'nin tamamının aslında taşıdığı deprem riski dikkate aldığı zaman tabii ki bunlar önemli hale geliyor. Bu çerçevede değerlendirmek lazım. İstanbul'da bir kere yani fay hatları üzerindeki yapılan değerlendirmeler, hatta vatandaşın önünde yapılan değerlendirmeleri ben çok doğru bulmuyorum açıkçası. Bunlar birazcık bilimsel olaylardır. Sonucuna bakmak lazım. Sonucu da şu: 5 şiddetindeki deprem, 6 şiddetinde, 7 şiddetindeki deprem Türkiye'nin bu bir gerçeği. Yani olacak da olmayacak da hesabını yapmaya da çok fazla gerek yok. Fay hatları üzerinden, uzunlukları üzerinden konuşmaya dahi gerek yok. Neden? İstatistik bizim için en güzel bilgiyi veriyor aslında. İstanbul'da veya Türkiye'nin herhangi bir yerindeki olacak olan bir depremin hangi aralıklarda ve hangi şiddette olacağını bize çok net bir şekilde istatistik söylüyor. Yani Türkçesi şu: herhangi bir yerde geçmiş dönemde belirli bir şiddette deprem olmuş ise en az o şiddette aynı yerde aynı deprem bir daha olur. Bir kere kuralımız bizim bu. O zaman geçmişe baktığımız zaman İstanbul'a milattan sonraki dönemlerde ta 500 yani 550 küsürdü, 557 diye hatırlıyorum ben, deprem olmuş. Arkasından 1500'lü yıllarda olmuş, 1766'da olmuş, arka arkaya olmuş. Yani her 500 yılda bir çok şiddetli, 250 yılda bir yine aynı şekilde şiddetli depremler İstanbul'da meydana gelmiş. Bu anlamda baktığımız zaman tabii ki İstanbul'da işte 250 yıllık periyot dediğiniz zaman 1766'nın üstüne 250 yılı ilave edin. Yaklaşık günümüzdeki tarihler ortaya çıkıyor şiddetli bir depremin olabileceği tarih itibariyle. Dolayısıyla da burada fay hatları burası kırıldı, burası kırılmadı konuşması veya tartışmasını bilim adamları kendi aralarında belki yapabilirler. Bir de tabii ki burada bizim bildiğimiz fay hatları üzerinden tartışmalar yapıyoruz. Bu bilebildiğimiz kadar. Bir de bilmediğimiz kısımları var bunların. Jeofizikçi arkadaşlarımızın da paleosismologlarımızın da ifade ettikleri gibi bazılarının yer yüzeyinde fay izleri dahi görülemiyor bir kısmının. Dolayısıyla burada bence güvenebileceğimiz kısım bu istatistik kısmıdır. Dolayısıyla da yapmamız gereken şey şu: madem bunu biz biliyoruz, madem bu deprem belirli aralıklarla tekerrür ediyor, o zaman biz gereğini yapmamız gerekir diye düşünüyorum. Gereği nedir? Artık şu yerin altını çok fazla konuşmaktan birazcık vazgeçmemiz lazım. Konuşalım tamam, riskleri anlamak anlamında konuşalım. Nerede fay kırığı var, neresi kırıldı, neresi kırılmadı vesaire. Bunların ince ince detaylarına girip buradan yarı spekülatif bilgilerle Doldurmak yerine gündemi biz ne yapmamız gerekiyor ona bir bakalım. Yapmamız gereken şey şu. Bir bireysel olarak yapmamız gereken var. Bir ikincisi de toplum olarak yapmamız gereken var. Toplum olarak yapmamız gereken içerisinde vatandaşlarımızın yapması gerekenler var. Devletimizin, hükümetimizin yapması gerekenler var. Kim ne yapmış?
Sayın Arslan,
Depreme hazır olup olmadığımızı bir kontrol etmemiz lazım bizim. Dolayısıyla da bu küçük depremler aslında bize bir ikaz olarak düşünüp bunları değerlendirme yoluna gitmemiz gerekir diye düşünüyorum ben.
çok haklısınız. Yani dediğiniz gibi biz de defaatle bu programları yaptık. Hep yapılması gerekenlerin üzerinden geçtik ama o deprem, o beklenen deprem bir şekilde kapıyı çaldığında da hiçbir hazırlık olmadığına da tanıklık ettik. Bunun örneği de 6 Şubat depremleriydi.
Evet.
Yani ben 1999'daki Marmara depreminde sahada genç bir muhabirdim.
Evet, maalesef.
Gölcük'e gitmiştim. Sonrasında yıllar geçti. Hep aynı şeyleri konuştuk. Depreme hazırlık dedik. Sonra 6 Şubat sabahı Hatay'a gittiğimde bir dejavu yaşamıştım. 99'da gördüğüm manzaranın aynısını ben orada her anlamda tanıklık ettim. Yani evet, yapılması gereken çok şey var. Bir türlü hayata geçmiyor. Belki evet maliyetler büyük ama bir şekilde karşılanması da gerekiyor. Soracağım size ne yapılması gerekir ama şunu herkes merak ediyordur şu anda. 23 Nisan'da da bir büyük deprem, yani büyük derken 4 büyüklüğünde bir deprem yaşanmış.
Evet.
Sonrasında 6,2 gelmişti. Şimdi 5 büyüklüğünde bir deprem yine Marmara Denizi'nde, bu kez biraz daha batıda Marmara Ereğlisi'nde, Silivri açıklarından biraz daha batıya kaymış. Herkes aynı şeyi merak ediyordur. Daha büyük bir depremin habercisi olur mu olmaz mı? Bu soruyu ben size sorayım.
Şimdi ben bugünkü olan, biraz önceki olan 5 şiddetindeki, büyüklüğündeki daha doğrusu diyelim. Hep şiddetle şey karıştırılıyor maalesef.
Doğru, doğru.
Ben de bazen konuşurken karıştırmış olabiliyorum. Bu büyüklükteki bir depremin bir başka depremi tetikleyip tetiklemeyeceği konusu inanın hiç kimsenin dünyada yeryüzünde hiçbir bilim adamının net bir şekilde ortaya koyabileceği bir bilgi değil.
Hı hı.
Neden? Çünkü biz mekanizmayı henüz bilmiyoruz. Yani mekanik olan davranışın nasıl olduğunu, hangi kısmın nasıl kırıldığını, ne zaman kırıldığını, ne kadar enerji biriktirebileceği ve ne kadarlık bir elastik enerjiyle bekleyebileceği konularını bilmeden buna cevap verebilmek çok zor. Ancak şunu söyleyebiliriz. Buna benzer küçük depremler toplam deprem fay ağının yakın olan bölgelerini illaki etkiler. Ya enerji alma anlamında etkiler, bir miktar enerjisini alır, örneğin Sındırgı'da olduğu gibi Ege bölgesindeki depremler hep öyledir. Çok sayıda deprem olarak minik minik enerjileri alarak çok daha şiddetli bir depremin önünü alır. Örneğin Ege bölgesindeki olan depremler Kütahya, Simav dahil 6-6,5'u çok fazla geçmiyor. Çok nadirdir geçtiği 6,5'u.
Burada da benzer bir olay olabilir, azaltma yönünde bir şey olabilir. Bir diğeri de bir gerisindeki stresi, gerilmeyi daha uç noktaya, fayın öteki ucuna, tehlikeli olan bölgeye transfer ederek tetikleyebilir. Dolayısıyla yalnız bunu tabii ki net olarak ortaya koyabilmek çok zor. Hele hele Marmara Denizi'nin altını çok daha yeni öğrendik biz, oradaki fay yapısını. Onu da tam öğrenemedik açıkçası. Bana göre %60'ı ancak çözümlenebilmiş durumda, %70'i diyelim. Geriye kalan kısmı duruyor. Tamamını bilmeden böyle bir yorum yapabilmek oldukça güç. Onun için buna hiçbir şey söyleyemeyeceğim ama tetikler diyebilmek birazcık güç. Onu söyleyebilirim özel olarak.
Anladım. Sayın Arslan, çok haklı bir şekilde diyorsunuz ki ya fayları bize bırakın. Biz işin bilim kısmını zaten
Evet, evet.
inceliyoruz. İstatistik ortada.
Biz yerin altında yaşamıyoruz, yerin üstünde yaşıyoruz. Bakın deprem bina binayı öldürüyor.
Yerin üstüne dair yapmamız gerekenler. Ne dersiniz?
Evet. Yani burada çok basit bir şekilde üçe ayırabiliriz biz depremle ilgili yani bir afete ve depreme daha doğrusu özel anlamda da, çünkü başka afetler de var.
Nedir eksik?
Sel, yangın vesaire falan gibi. Deprem özelinde konuşursak deprem afet haline dönüşmemesi için bakın bunlar birer doğa olayıdır. Doğa olayları eğer insanı etkilerse afet haline dönüşür. O zaman bizim afeti yönetmemiz gerekir. Doğa olayını yönetemiyoruz biz. Bu depremler oluyor, bitiyor. Yangın oluyor, gidiyor. Sel oluyor, gidiyor vesaire. O zaman bizim afeti yönetmemiz lazım bir türlü. Afeti yönetmenin yolu da şudur. Bir, bireysel olarak hazır olacak. İki, toplumsal olarak hazır olacağız. Toplumsal olarak hazır olmanın ya da ikiye ayıracağız. Birincisi deprem eğitimini vererek, insanları eğiterek deprem bilincini geliştireceğiz. Bunları sizlerin sayesinde yapıyoruz bu şekilde. Bakın en küçük depremde bile hemen hatırlatıyoruz vatandaşlarımıza. O açıdan da teşekkürlerimi sunmak isterim basına. Çok duyarlı davranıyorlar. Bu insanlarımızı tabii ki bu işe duyarlı olarak tutuyor. Yani hızlı reaksiyon göstermesine yol açıyor aslına bakarsanız bu tür konuşmalar ve bu tür haberler. Devlet üzerine düşeni yapacak, kamu binalarını güçlendirecek önce. Çünkü şunu temel olarak biliyoruz. Deprem bir doğa olayıdır. Afete dönüşmesi bizim içerisindeki bulunduğumuz binaların çökmesi, yıkılması sonucunda meydana geliyor. O zaman yapmamız gereken şey ne? Ölmemek için, yaralanmamak için, ayakta kalabilmek için oturduğumuz binaları güvenli hale getireceğiz. Bir, en önemlisi bu.
Doğru.
İki, depremden önce onun dışındaki tatbikatları yapacağız. Örneğin depreme diyelim ki dirençli hale getirdik binamızı, güçlendirdik veya yıkıp yeniden yaptık. Bakın burada kentsel dönüşüm yasası var. Çok güzel. Bundan vatandaşlarımızın sonuna kadar değerlendirmesi lazım. Neredeyse binanızı fazla masraf etmeden yeniliyorsunuz. Bunun altını çizmek isterim. İki, Binanız diyelim ki depreme dayanıklı. Hemen yapmanız gereken binanızın içerisinde deprem sırasında, sarsıntı sırasında düşebilecek objeleri sabitlememiz lazım duvarlara. Mesela kütüphaneleri, mesela ağır avizeleri, mesela duvardaki tabloları, bizi yaralayabilecek seviyedeki olanlardan başlamak üzere. Arkasından binamızın üst katını dahi taşıyabilecek seviyede çelik ayakları olan ben olsam bir masa bulundururum evde bir yerlerde.
Anladım.
Veya yatağımın ayaklarını çelik yaparım, çok dayanıklı, üzerine üst kat çöktüğü zaman o yatak direnebilecek şekilde yatak aralığında canlı kalabilmemi sağlayacak mesela.
Peki.
Artı aile içerisinde deprem olduğu andaki hareket için reflekslerimi arttırmak için tatbikatlar yaparım.
Anladım. Sayın
O da ev içerisinde.
Aslan, izin verirseniz araya gireceğim. Lütfen ayrılmayın telefon hattımızdan. Bir canlı bağlantımız var. Hemen bir merkez üssüne, depremin merkez üssüne döneceğiz. Tekirdağ DHA muhabiri Mehmet Mirun o noktada. Geçmiş olsun. Nasıl hissedildi deprem? Kentte durum nedir?
Tabii ki Ahmet Arpat, 5 büyüklüğündeki bu depremi hisseden vatandaşlar büyük korku yaşadılar, büyük panik yaptılar. Özellikle merkez üssü olan Marmara Ereğlisi ilçesinde bu depremi büyüklüğünü hissedenler, özellikle belediye binasında çalışanlar büyük bir korkuyla hemen dışarıya çıktılar. Şu anda Marmara Ereğlisi'nde okullardaki öğrenciler de okuldan ayrılıyorlar. Onlar da okuldan aileleri tarafından gelip alıyor. Çünkü depremi büyük bir şekilde hisseden vatandaşlar vardı. Onlar da büyük bir korkuyla hemen dışarıya çıktılar ki geçtiğimiz aylarda yine 23 Nisan'da biliyorsunuz ki Marmara Ereğlisi'nde tekrar deprem olmuş. Vatandaşlar yine büyük bir korku yaşamışlardı. Bu kez yine depremin üstü Marmara Ereğlisi ilçesi olması, 5 büyüklüğünde olması vatandaşlara bir kez daha o korkuyu yaşattı. Şu anda tabii ki hissedenler hemen yakınlarını cep telefonuyla aradılar. Herhangi bir sorun var mı? Bir problem var mı? Onu sordular. Tekirdağ Valiliğinden de hemen bir açıklama geldi. Valilik tarafından deprem hissedilir hissedilmez AFAD ekiplerinin sahaya çıktığını ve şu ana kadar herhangi bir sorun veya problem olmadığını, ekiplerin de saha taramasının devam ettiği yönünde açıklamalar geldi Ahmet Arpat.
Mehmet Yürün, DHA Tekirdağ muhabiri aktardı. Şehirde şu an için anladığımız kadarıyla hayat normal seyrinde akıyor. Elbette deprem sırasında bir korku, panik yaşandı. Tekirdağ'da da yetkililerin verdiği açık bilgiyi, yaptığı açıklama herhangi bir olumsuz durum olmadığı yönünde. İstanbul Eyüp'e dönelim. İstanbul'un tüm ilçelerinde hemen hemen bu sarsıntı hissedildi. Eyüp'te onlardan biri. Osman Terkan o noktada bizi bekliyor. Osman.
Ahmet Arpat, o panik havası açıkçası dağıldı. Bulunduğumuz noktada Eyüp Sultan'dayız. Şu anda Haliç kenarındayız. Tabii kısa sürmesi bunda etkili oldu depremin. Biz de Bahariye Mevlevihanesi'nde bir basın toplantısını takip ediyorduk Bahattin Demir'le. Hatta çatırtı seslerini duyduktan sonra anladık. Yani deprem olduğunu, hemen dışarı attık kendimizi. Şimdi burası Eyüp Sultan'ın en işlek caddelerinden biri. Görebileceksiniz. Zaten Eyüp Sultan Devlet Hastanesi'nin önündeyiz. Yani çıktığımızda gördüğümüz manzara şuydu ki öncelikle tabii ki yoğunlukla kullanılan devlet hastanesinden çıkışlar vardı. Panik içinde o hastanenin içinde bulunanlar kendilerini dışarı attılar. Yine sokaklar, ilk Mevlevihane'ye girdiğimizde buralar sakin açıkçası. Sağ tarafım park. Park boştu, caddeler sadece araç trafiği vardı. İnsan yoğunluğu azdı açıkçası ama depremden sonra şu an için görebiliyorsunuzdur. Bahattin Demir de ekranlara getirecektir. Sokaklar hareketlendi. Şimdi şu detay önemli. Tabii karşı tarafta ki burası bina, eski bina stoğunun en yoğun olduğu ilçelerden biri. Yani riskli diyebileceğimiz çok sayıda elbette ki bina var. Kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında onlar yenileniyor. Ama bir taraftan da İstanbulluların endişesi de devam ediyor. Diken üzerinde İstanbullular yıllardır. Şimdi depremden hemen sonra alt tarafımda gördüğünüz bakın parkta bir hareketlilik başladı. Hatta birçok kişi küçük çocuğunu alıp bebeğini alıp bu parka geldi. Halen de bekleyişlerini sürdürüyorlar. Okullar, çevrede bulunan okullar, gelen öğrencilere sorduk. Birçok kişi bahçeye toplandığını söyledi. Yani bir tahliye işlemi olduğunu, birçok öğrencinin şu anda okul bahçesinde bekletildiğini söyledi. Bazı öğrenciler okuldan çıkmışlar. Onlar evlerine gidiyorlar. Toplanma alanları var bulunduğumuz noktada. O toplanma alanlarına gelenler olduğunu gördük. Ama şu an için dediğim gibi o panik havası dağılmış durumda ama korku elbette ki hiç bitmeyecek. Ki yıllardır devam eden deprem korkusu, İstanbul'da 7'nin üzerinde bir deprem beklentisi var. Uzmanların tahminleri neticesinde işte bu beklenti nedeniyle de o tedirginlik, o korku her daim var. İstanbullular bir deprem bekliyorlar ama bir taraftan da hazırlıklarının olduğunu da belirtelim. Şimdi az önce yayına katılan uzman da söyledi, rakamlarla ifade etmeye çalıştı, istatistiki bilgileri verdi. Şimdi Bahattin Demir'den şöyle rica edeceğim. Bakın, tedirginliğimizin nedeni şu. İşte Haliç kenarındayız, karşımız yığınla binala dolu ve İstanbul'da şu an için 8 milyon bağımsız bölüm bulunuyor. Açıklanan rakam bunların 1,5 milyonunun riskli olduğu yönünde ve acil dönüştürülmesi gereken Ölüm sayısı ise 600 bin olarak açıklanmıştı. İşte o eski yapıların bulunduğu birçok ilçe var. Küçükçekmece'den Fatih'e, Eyüp Sultan'a kadar işte o ilçelerden biri 5 büyüklüğündeki deprem açıkçası burada da çok ciddi bir panik yarattı. İnsanlar kendilerini dışarı attılar ama o panik havası şu an için geçmiş durumda.